Kocaman olmuşsun artık.
Söyle annem şarkı çıkaracak. Klipte oynayacağım.
Annem diyor ki şarkı çıkartacağım, klip, klibimde oynayacak mı?
Şarkı çıkaracağım, ciddi söylüyorum vallahi. Klipte oynayacaksın mı?
Benim oynayacağım klip yoktur.
De iyi paralar kazanacağım.
Ya klipte oynayacağım mı oynamayacağım? Şu an işi dalgaya alma, şarkı çıkaracağım.
Yo, ne münasebet, dalgaya nasıl alırım ben? Eğer böyle klibinizde böyle kamyonun çarptığı bir senaryo varsa olabilir, oynayabilirim.
Vallahi ciddi.
De bak de.
Onda da onda da zaten bir tek şartla oynarım. Çünkü ben yoldan karşıdan karşıya bile geçerken bırak erkekleri, sağ olsun bayanlar bile durur, ben geçerim. Ancak o kamyonun şoförü annen olacak ki öyle çarpsın. Yoksa kimse yine çarpmaz. Hayalleri suya düşer.
Ay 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 ay. Ee, ay Allah'ım ya. Tamam ciddi söylüyorum. Klip çıkaracağım. Klipte oynayacağım mı oynamayacağım mı?
Akıllı olun yavrum, akıllı olun.
Ya kes! Beni sinir etme. Başlarım sana da atla da. Sana diyorum ki klipte oynayacağım mı oynamayacağım mı? Bir hafta, bir on beş yirmi güne kadar klip şarkı çıkaracağım. Kurban verene şarkısını çıkaracağım. İstersen gel klipte sana diyeyim kurban verene.
Tövbe haram.
Vallahi kurban verene şarkısını çıkaracağım.
Anne.
Gel sen oraya.
Ya gel işte klipte oyna. Bir klibin bir bölümü de kamyon çarpa Müco. Kamyon çarpa Müco'yu oyna söylerim. Bir, böl bir bölümde kamyon çarpa Müco. O arada da ki
Ben Müco'yu tanımıyorum. Müco, Müco'yla tanışırsam belki.
Müco sensin.
Yok, ben değilim benim. Ben benim Müco Müco'yla. Sen hiç hayatında benimle ilgili Müco kelimesini bir Allah'ın kulundan duydun mu? Duyabilir misin?
Ya bir kes ya, ben söylüyorum işte Müco. Neyse onu boş ver de yani. Şimdi klipte sen e, benim bir araba böyle gelecek. Arabanın kapısını sen açacaksın. Sonra elimi öpeceksin. Geçeceksin. Geçeceğim.
Allah akıl fikir versin ya Rabbi. Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam klip için hazırlan ha. Klip için hazırlan. Yine söyle ciddiyiz annem.